Arkadaşlar şu anda ben Defne Han'da bir dükkandayım. Az önce bahsettiğim dükkan burası. Tek ayakta kalanlardan bir tanesi Defne Han'ın. Diğer ucu yıkılmış. Burası ayakta kalmış. Gerçekten sadece burası çalışıyor. Mayıs'ta geldiğimde ben bu arkada gördüğünüz arkadaşla konuşmuştum. Ona sordum sizdiniz değil mi diye. Evet dedi. Sohbeti de hatırladı. Şimdi hatırlatıyorum. Önce isminiz <laughs> neydi?
Mehmet.
Mehmet. Merhaba Mehmet. Mikrofon burada.
Merhabalar.
O sesini alacaktır zaten.
Hı hı. Tabii tabii.
Şimdi Mehmet'le şurada video görürsün belki.
Aynen.
Şimdi Mehmet'le ben karşılaştığım zaman Mayıs 2022 idi. Ve dedim ki bu kadar güzel bina var. Rum binaları falan filan ama hani hakikaten mimari olarak çok güzel. Niye bu kadar kapılarında kilit asılı? Niye bu sokak böyle? O da bana demişti ki abla dedi. <laughs> Buralar kaç kez yıkıldı, kaç kez ayağa kalktı. Bir daha kaldırsak bir daha inerler dedi. Bir de şunu söyledi. Suriye Savaşı'ndan önce burada çok fazla ticari akış vardı ve kamyonlar yetmezdi, eşekle deveyle götürür getirdik demiştiniz.
Kesinlikle. Tabii tabii, her türlü yük araçlarıyla buradan Suriye'ye, Orta Doğu'ya, aslında Türkiye'nin Orta Doğu'ya açılan tek büyük kapısıydı burası.
Evet, ama ondan sonra savaştan sonra birlikte çalıştığınız ortağınız burada size çıraklık yapıyordu hatta ben geldiğimde.
Savaştan sonra kapandı. Aynen öyle.
Şimdi o nerede?
Aynen. Şu an kendisi İstanbul'da.
İstanbul'a geçti. İyi, sağ salim en azından.
Aynen İstanbul'da. Hani şöyle bir durum var. O da burada evi yıkıldığı için İstanbul'a geçti. Aslında benim de evim yıkıldı ama ben köyümüzde bir bahçemiz var. Orada konteyner içerisinde şu an.
İyi var. Şükür diyor musunuz peki?
Hı hı. Çok şükür Allah'a. Valla yani şöyle insanın aslında böyle köy yerinde bir yeri olması ne kadar değerli olduğunu bu depremde anladık. Biz depremin ilk gününden beri yani sığınabileceğimiz bir yer bulduk. İnsanlar burada bir ay boyunca, bir ay, 1,5 ay boyunca sokaklarda yağmurun altında kaldı.
Yani biraz da aslında doğadan uzaklaşmak, böyle yüksek katlı binalardansa bu kadar geniş arazi var.
Kesinlikle önermiyorum. Kesinlikle.
Ticaret arkadaşlar beklemez.
Hı.
<laughs>
Şimdi şöyle bir durum var. Ben özellikle depremden sonra bunu çok iyi anladım.
Kimse yüksek yüksek binalarda, lükste, yatta, katta gözü kalmasın.
Evet.
Gerçekten gözü kalmasın. Benim kendi şahsen 3 tane dairem vardı, arabam vardı, depom vardı. Şurada yıkılmış binayı görüyorsunuz. Hemen karşıda.
Az önce gösterdiğim yer.
Evet, gösterdiniz arkadaşlara. Buradan da görünüyor. Orası benim depom. Depomda sattığım ürünlerden en az stoklarımda tonlarca ürünler vardı. Hepsi yok oldu. Yani 15 saniye içerisinde hayatınız değişebilir. Bu yüzden insanların ilkel zamanda kullandığı alanlar şu anki kullandığımız alanlardan daha sağlam. Bunu unutmayalım.
Nasıl? Demek ki o öz değerlere gitmek gerektiğini ister istemez deneyim kazandırdı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki sence ne kadar kişi bunun deneyimin farkında, bu dersin farkında?
Yani şu an Antakya'nın tamamı diyebilirim. Çünkü yoldan geçen arkadaş, eş, dost herkes şu an bana soruyor. Ya bildiğin yerde böyle bahçe var mı? Küçük bir oda yapayım kendime. Arabam, küçük bir bahçem, evim olsun. Bir de yapabileceğim bir işim olsun. Başka hiçbir şey istemiyorum.
O zaman şöyle diyelim mi? Yorumlayabilen bunu iyi idrak ediyor, iyi de aktarıyor. Ama yorumlayamayan bile en azından fiziki olarak canını kurtarmak için, geleceği kurtarmak için en azından başka nesillere yine de o aynı işlevi yapıyor.
Kesinlikle. Elbette, elbette.
Biri bilinçli yapıyor, biri bilinçsiz yapıyor.
Yani kesinlikle öyle. Benim sloganım köyümüze dönelim.
<laughs> Köyümüze dönelim ama hakikaten.
Cidden aynen köyümüze dönelim.
Hakikaten köy, işte köylü milletin efendisidir cümlenin, arabada onu dedik.
Kesinlikle.
Yani şu cümlenin şifresini çözsek bitecek. Türk milleti çalışkandır, evet. İşte o Türk kanı ne demektir? Köylü milletin efendisidir. Yani topraktan zengin olan bir ülkenin bu kadarsına betonda değer aramasının sonucuydu bu herhalde biraz da.
Öyle öyle. Yani bu şehrin en zenginleriyle ilk 3 gün biz arabada yattık. Bu şehrin en zenginleri. Yani Hatay biliyorsunuz Türkiye nüfus genelinde çok böyle maddi durumu iyi insanlarla dolu bir yer.
Tabii evet.
Onlar dahi bu şehirden ayrılamadı. Gidecek yerleri kalmadı. Evleri, arabaları hiçbir şey kalmadı.
Evet. Geri döner mi nüfus sence buraya? Burası ayağa kaldırılınca.
Yani şöyle bir iki sene düşünmüyorum ben.
Hı.
Hoş geldiniz.
Gittim mi dönmem mi diyorsun yani?
Merhaba.
Ticaret arkadaşlar.
10 lira efendim.
<laughs> İlişkiler sürdüğü sürece ticaret de sürecek hep.
Var var.
Teşekkür ederim. Bir kartını daha alabilir miyim ben?
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Kalsın irtibatta.
Tabii ki de.
Ben şey yapayım, paylaşayım seninle de. Böylece biraz daha bir feyz olsun bizlere. Çok sağ ol.
Şöyle vereyim. Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Geçmiş olsun tekrardan.
Çok teşekkür ederim.
İhtiyaç olursa şey yapacağım, iletişime geçeceğim.
Tamamdır.
Evet, işin özeti galiba bu. Yavaş yavaş biz de her şeyin başladığı yere geri dönüyoruz. Her hikayede olduğu gibi. Bizde edebiyatta şöyle bir cümle vardır, <laughs> bizde derken edebiyatta şöyle bir cümle vardır. Her hikaye bir soruyla başlar, cevap bulunduğunda biter. Ama o cevap mutlaka bir soru daha üretecektir. O yüzden hikaye hiçbir zaman bitmez.
Şimdi buradan alınacak ders belli ki gerçekten bazı şeyleri birazcık daha farkındalık yapmak lazım. Türkiye'ye ilgili çok ciddi bir çalışma sonucu çıkartılacak dersler var. O yüzden burada hepsini böyle prematüre şekilde paylaşmamak gerekiyor. Ama temelde ne söylenebilir? Bakın burası gerçekten toprak, öyle toprak deyip geçmeyin. Gerçekten tanıyın. Yani şu anda bizim cumhuriyetimizi kuran zihniyetin söylediği cümleler o kadar şifreli cümlelerdir ki kısmetse bunları da zamanında açıklayacağız ama olay şu. Gerçekten toprakta anlatılan bir bilgi vardır. Burada toprak evliyaları vardır. Toprakta yetişirler. Eke, biçe, o yani toprağı yeşertmek için gösterilmesi gereken her türlü emek, bilinmesi gereken her türlü bilgi insana şu anda gerçekten öğretmediği şeyleri toprak tarafından öğretir. Bunu bilmeyen, bunu değerleri kaybeden insanlar kaybeder gider, hiç sorun değildir. Ama eğer bir kişinin bir misyonu varsa, bir görevi varsa bu ilahi kaderde levh-i mahfuz diye geçen o her bir noktası nokta noktasına yerli yerine yerleşmiş olan o kaderde eğer bir göreviniz varsa o görevi çentik atılıp da virgül yapılmaz. Gerçekten orada noktaysanız noktayı koydurtur size. Ama siz koyarsanız orada sen koymanın gücünü yaşarsın. Kadere ortaklık edersin. Ama yok sen koymazsan o sana koydurtur. Sen kendini küçücük bir nokta olarak gördüğünde kendini acizlik değil onu zayıflık zannedersin. Oysa ki acizlik bir insanın gelebileceği en yüksek mertebedir. Sen kenara çekilirsen gerçekten nehir daha hızlı akar. Eğer sen burada toprağı tanırsan, yani bir Türk olarak ya da Türk duygusunu anlayan, Türk duygusunu seven bir insan olarak, Türklük benim gözümde nüfus kağıdına yazan bir şey değil. Bazı Türkler var Türk değil. Bazı yabancılar var Türk baktığınız zaman. İnsan olmakla ilgili bir şey, bilinçli olmakla ilgili bir şey, ekip biçmek, hizmet etmekle ilgili bir şey Türklük. Paylaşmakla ilgili bir şey, ortaklıkla ilgili. Aşure memleketi boşuna denmiyor. O yüzden burada bu kadar yıkıntının altında nedir? Depremler dağların habercisi. Dağlarda peygamberliğin ama alameti denir. Peygamberlikse bir şeyi peyam etmek, yani haber vermektir. Yani bir haberin öncesindeki bir yıkım ve sonrasında ondan gelecek bir haber gelecektir. Yani bir haber verici, bir bilgilendirici, bir yol gösterici. Bu yol göstericilik gerekli, evet. İlim gerekli, birilerinin anlatması gerekli, birilerinin göstermesi gerekli. Ama ondan sonrasında ayağa kalkıp gittiğinde dışarıdaki o peyam edenin, sana haber verenin senin içinde olduğunu da öğrenmek de senin görevin. Bunu yerine getirdiğin zaman o zaman yıkıntıları, ha demek ki buradan daha iyi yapmak lazım. Zaten o zaman çok da yıkılmaz. Dersini kendin kendine, yani ödevini yaparak gelirsen o zaman sınavlar sana zor gelmez. Ama yok ödev yapmazsan o zaman sınavlarla doğrudan sert öğrenirsin. Hayat ilahi adalette gerçekten noktası noktasına adaletli davranıyor. Ama bunu okuyabildiğimizde bu yıkıntılara bakıp İşte derde bakıp devayı görmek gibi dağları görebilirsiniz. Ama eğer ders öğrenmezse, bunu yapmazsanız, ben yıkıldım. Birçok kez yıkıldım. Çocukluğumdan beri çok kez yıkıldım. Çok hayal kırıklıkları yaşadım. Her şeyden önce gezegenle ilgili. Küçükken <laughs> gökyüzüne bakıp beni niye burada bıraktınız diyordum. Ya da bu insanlarla mı ben anlaşacağım diyordum. Anneme babam bile bunlar beni büyütecek diye bakıyordum. Çünkü bazı şeyleri gerçekten öğrenmek için aslında bir rol modelini istemenin ne kadar zor bir şey olduğunu anlıyorduk hepimiz de. Ama bu hayal kırıklıkları ne olursa olsun arkasından tekrardan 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 ayağa kalkmaktan başka çareniz olmadığında kalkarsanız, bir şey kazanacaksınız diye değil. Eğer ayağa kalkarsanız bir süreden sonra ayağa kalkabilmek zevk oluyor zaten. Ayağa kalkabilmekten çok zevk alırsan düşmekten bile garip bir haz alırsın, işte içeride bahsettiğim gibi. O yüzden burada gördüğüm yıkıntı çok cana mal olmuş olabilir. Bunun da çok altında daha önceden anlattığım gibi buna şehit denmesinin sebebi aslında kendisinden çok daha yüksek bir bilginin, yüksek bir bilgeliğin oluşunu kabul edişi, aslında buna şahit olması. Sizden daha yüce bir şeye şahit olduğunuzda kendi küçüklüğünüzü, yani kendinizi görürsünüz. Kendini bilmek böyle bir şeydir. Önce nefsini bilirsin, küçücüksün. Sonra kendini bilirsin, devasasındır. İşte o zaman da Rabbini bulursun. Yani seni rabıta edecek, seni yola sokacak, sana yol gösterecek olanı bulursun. Doğru ve yanlış sana daha açık gelmeye başlar. O yüzden böyle felaketlere bakıldığı zaman ne kadar can verilirse verilsin aslında huy çıkar. Can çıkmadan huy çıkmaz diyorsunuz, biliyorsunuz. Kapıdan görüyorsunuzdur. Benim gördüğüm işte kilitli kapıları böyle açmışlar. Gerçekten deprem bu kapıları içeriden açmış arkadaşlar. Buralar hep kilitliydi. Böyle. Evet, felsefe iyi de bunlar ne olacak? Çaba. Birlikten kuvvet doğar. Bir araya gelinecek. Akılla bir araya gelinecek. Böyle galeyana gelinmeyecek. İlk tur buraya gelir. Bir tur atılır burada, bir şeyler yapılır. Bilmem kaç tur geçer. Ama ondan sonra arkasından bir sönümlenir. Ondan sonra tekrar bir dalga daha gelmesi gerekir. Sonra bir dalga daha. Öyle öyle buralarda bu yıkıntılardan alacak dersler bizlere belki de yeni bir ülke ve onun fikriyle de belki de yeni bir yaşam anlayışı getirecektir. Ben kendi hesabımı yaptım. Benim bir şüphem yok. Hayata karşı da güvenim de tam. Çok da güzel düşürür de bazen. Ders almak da keyifli. Ama insanın gerçekten burada görmeye çalıştığı şey işte o başlarda anlattığım gibi bir kıraathanede bir sohbetin, muhabbetin ne demek olduğunu eğer unutursak biz gerçekten paylaşmanın, bilgi paylaşımının, bilgiyle birlikte ticaret nasıl gelişiyorsa Aa, onu nereden aldın? O malı nasıl yaptın? Şunun üretiminde nasıl bu kadar ürettin? İşte neyi nerede satıyorsun? Bunlar bile en basit fikirle bir insanın düşünce, zihniyet tarzını öğretir bir başkasına. O yüzden gerçek muhabbet, sohbette ne olursa olsun, yani ne gelişim ararsan ara, sokaklar, sokak yıkayıcılar. <laughs> Ne ararsan ara, yani fiziken ne kadar bir gelişme ararsan ara hayatta, eninde sonunda aslında fiziken gelişmenin arkasında ruhen bir gelişme aslında aranır. Muhabbet de böyledir. Fiziksel olarak daha az şeyi arayarak mutlu olabilmek, daha eforsuz çalışmakla olur. Bu da bilgi paylaşımı demek. Bunu kimler yapardı? Bunu ava giden erkekler yapmazdı. Bunu toplayıcı kadınlar yapardı. Bilgi paylaşımı ilk orada daha yaygınlaştı. O yüzden bir dişi perspektiftir. Bir oturup önce bir bilgiyi alabilmek, önce bir analiz edebilmek. Ama kadınların yaşadığı sıkıntılara karşı boş ver boş ver demesiyle oturmaktan bahsetmiyorum. Aslında daha çok dikkat etmekten bahsediyorum. Şimdi biraz daha devam ederiz. Ondan sonra finalleriz. Hoşça kalın.